Arkadaşlar merhabalar. Arıcılık Seracılık kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda organik gübre yapımından bahsedeceğim. Halk arasında hemen hemen herkesin bildiği ısırgan otu ve bizim Ege bölgesinde kuş otu dediğimiz otlardan var elimizde. Bu bölge bölge isimleri değişebiliyor. Onun için videonun sonuna detaylı birer fotoğraf yüklemeyi düşünüyorum. Arkadaşlar aslında at kuyruğu dediğimiz ottan bulamadık. Onu da kullanmayı düşünüyorduk. Arkadaşlar kısaca bahsetmek gerekirse ısırgan otunda azot ve potasyum kaynağıdır. İçinde bir miktarda demir bulunur. Kuş otu dediğimiz otta ise hemen hemen her iz elementten vardır. İz element açısından zengin bir ottur. Bunun yapımından kısaca bahsetmek gerekirse onda birlik oranıyla, yani 10 litre suya 1 litre ot şeklinde bu şekilde bir kabın içine atıp karıştıracağız. Arkadaşlar at kuyruğu dediğimiz ot aynı şekilde yapılıp bitkilere uygulandığında külleme hastalıklarına ve mantari hastalıklarına karşı birebirdir. Ama bu yıl bulamadığımız için onu yapamadık henüz. Arkadaşlar biz bu yaptığımız gübreyi dışarıdaki veya seradaki topraktaki çileklerimize veriyoruz. Daha önceki yıllarda uygulamamızı yapmıştık. Memnun kaldık. Bugün de havanın yağışlı olmasını fırsat bilip böyle bir gübre yapmak istedim. 20 litre suya 2 litre, yani 2 kilo ot şeklinde kabımıza dolduruyoruz. Arkadaşlar kullandığınız suyu yağmur suyu bulabilirseniz çok iyi olur. Malum musluk suları hemen hemen kireçli ve klorlu. Yağmur suyu kullanmakta fayda vardır. Bu şekilde. Ben bunu daha önceden tartmıştım. Evet. Şunları da atalım. Şu şekilde biraz bastırıp Arkadaşlar bunun güneş görmemesi gerekir. Videonun sonunda ben buna bir tane örtü atacağım üzerine. Bizim burası da pek güneş görmüyor ama olsun, ben yine de bir örtü atmayı düşünüyorum. Şu şekilde karıştıralım. Arkadaşlar kullandığımız gübreyi çilekte damlamadan veriyoruz. Yaprak uygulaması henüz yapmadım hiç. Ama damlamadan memnunuz. Hatta bunu verdiğimizde tek başına bitki için yeterli oluyor mu? Hayır, kesinlikle olmaz. Olamaz da zaten. Biz de hani kullandığımız gübreyi daha az kullanmaya başladık. Şöyle kısaca bahsetmek gerekirse dekara 1-1,5 kilo, 1,5 kilo gübre kullanıyorsak bunu kullanmaya başladıktan sonra 1,5 kilo gübre 1 kiloya düşmeye başladı. Yani 1 kilo veriyoruz artık. Bu şekilde bizim %30, %40 gibi bir gübre maliyetinde tasarrufumuz var. Arkadaşlar bunu bu şekilde bırakıp bir sopa yardımıyla bir hafta boyunca bekletip ara ara buraya geldikçe, çileklerimizi kontrole geldikçe karıştıracağız. Arkadaşlar bunun ağzını kapatma, hani kapatanlar var. İnternette görmüştüm veya sosyal medya üzerinde görmüştüm. Arkadaşlar bunun üzeri tamamıyla kapatılırsa veya bir pet şişe gibi bir şey de kullanılırsa bu içeride çürümeye başlar. Bu da mantari hastalıklara davetiye çıkarır. Sizin yapacağınız gübre size faydası değil, zararı olur. Onun için ben ağzının kapalı bir kapta yapılmasına veya ağzının hava almayacak şekilde kapatılmasına karşıyım. Şu şekilde ara ara karıştırıp gübremizi yapacağız. Tekrar söylüyorum. Ben bu gübreyi daha önceden topraktaki çileklerimize kullandık ve memnun kaldığım için böyle bir video çekmek istedim. Aslında topraksız çileklerimiz de var bizim. Daha önceki videolarımı izleyenler bilir. Onlarda da kullanmayı düşünüyorum ama açıkçası bir deneme yapıp o şekilde bir kullanmak neticesindeyim. Bir de aklıma gelmişken ısırgan otunda ve kuş otu dediğimiz otta organik değeri çok yüksektir. Hani hümik, fülfik asit niyetine de verebilirsiniz. Bunu kullanırken tekrar bir video çekmeyi düşünüyorum. Daha doğrusu topraktaki çileklerimize hem bu gübreyi vereceğim hem de gübrelemeyi nasıl yaptığımla ilgili bir video çekmek istiyorum. Arkadaşlar bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.